Future Tense.
Merhaba arkadaşlar, ben Leon, yanımda Devrim var yine.
Merhaba arkadaşlar.
F5. F5.
Adam kesin F ile 5'e basacak. <laughs>
Çalışmıyor Devrim. <laughs> Çalışmıyor. DC yersem ha. Yemedim.
Niye öyle bir şey dedin şimdi? Lavender yiyecek amına. Boşuna geldi. Heh, yemedi lan. Acaba bunu düzelttiler mi? Kimse DC yemedi bu ara. Ben hiç böyle bir DC yemedim.
Ben dün yedim daha.
Ben böyle yemedim. Ben direkt kapanıyor oyun amına. DC yersem. Davut niye durdun? Bu Lavender değil. Bu Mete.
Bu Mete <laughs> tanıdık geldi çünkü.
<laughs>
Ya orada bilerek durdum kanka. Nasıl oynadığına baktım da. SP'si de var. Hızlı oynuyor biraz.
O zaman Mete. <laughs>
Oğlum bu harbi Mete lan.
Oynama şekli Mete'ye benzemiyor mu? Bir de tanımayayım diye herhalde siktir boktan şapka takmış.
Yok ama kanka. Mete değil bu ya.
Levelden mi?
Levelden.
Başka çar girmiştir.
Bu göte adam olmasın.
Yok be. O böyle mi oynuyor? 10 metreden vurdum da sen nasıl öldün? Buraya gel. Acımayacak. Ana.
Neyse ben tutarım.
Oğlum iki soktum ben ona. Çizikimsi bir şey var onda. Can olarak. Adam revle çıkacak şimdi.
Ben göster.
Arkanda.
Neyse.
Ses mi?
Evet. Ben gösterdim ne yapacağım orada ama.
Ne güzel aldım be.
Mükemmelsin sen Devrim.
Tabii ki. Teşekkürlerimi sunarım.
<laughs> Sun o zaman.
Allah Allah Allah.
Uçuyor lan bu.
Böyle bağırasım geliyor ama şu oyun oynarken. Ha siktir oradan be. Benden önce nasıl aldı? Yukarıda kaldı değil mi top?
Hmm.
Aa tek yiyor ama.
Mete de tek yiyor.
Mete yemiyor. F. Ha SP takarsın. Yo benden yiyor. Benim de cırma yiyor yani. Az siktir.
Yanlış yaptın kanka. Yukarıda beklemen gerekirdi.
Yok değil.
Yakınındaydı adamın.
Diyecektim de. Çok şey yaptım. Hızlı vurdum şeye. Direkt. Sol klik bastım kaydıktan sonra. Yok ettiler. Oğlum bir tane adam sikti bizi diyecektim de.
Res.
Resmi amına koyayım. Hadi be. Evet, muhteşemsin Davut. Aha gitti. Allah'a emanet. Bay bay. Aa geri gelmiş.
Köprüyü kır.
Az siktir.
Niye öyle bir şey yaptın devrim?
Çizik diye vurdum.
İki çizikti lan adam.
Valla bende yoktu canı. Neyse ya. Yeter.
O devrim mi oynamaya başlayacak acaba?
He. Sıkmaya başladılar. Hamza abi senden hızlı çıkamıyorum topa. Niye arkada doğuyorum mal gibi? Ver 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 topu ver. Can çizik. Dın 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 dın. Yuh amına koyayım.
Ne oldu?
Ta en sağda doğdum Davut. Böyle bir şey yok. Sağdan mı çıkayım topa amına koyayım? Oyun onu istiyor herhalde. Öldüm. Bütün psikolojim bozuldu amına. Canı kaç?
79.
İstiyorsan resle.
Resi.
Resle.
Bunu da öldüreyim ama.
Ananı sikeyim. Az siktir. FPS bak.
Bilgisayarı mı kas orada?
Dondu mu?
Evet.
Karakter havada.
Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum.
Çocuk işimden geçti. Gel gel.
Adam FPS vuruşu yaptı.
Oha lan.
Çabuk şey oldu la adam.
Çok hızlı bozuldu ya sana.
Uzaktan attın o zaman.
Biraz öyle oldu.
Bir daha atsaydın. <laughs>
<laughs> O da X1 yazdım oğlum, atmam.
Yok canım, çizmiş bir şey uydursaydın. Tam ucunda mıydı?
Hı hı.
Vuraydın slash.
İçeri mi göndereydim?
Yok lan, diğer taraftan. Diğer tarafa geçemedin daha.
Geçemedim.
Oha. Buraya gel. Bunlar ikisi SP oynuyor.
Derim öldüremedin lan.
Ben ona dokunmadım bile daha. Bir canı kalıyor ya.
1 değil 10 falan.
Yuh.
Şu an pek vuramıyor adamları kanka.
Ben ona örnek dedim zaten. Tek çiziye gidecek yani. 10 da olsa.
Yok sen adamlara vuramıyorsun pek şu an.
Lan sokuyorum. Ben vurmuyorum, sokuyorum.
Lazım olduğunda lan.
O siktir, çok güzel yaptı be. SK mı?
Yo.
Bilmiyorum, ben orada fazla bir stun gördüm ondan. Geliyorlar.
Kır köprüyü.
Güzel. Buraya gel.
Oğlum slash atma öyle bir durumda bir daha. İçeri yollarsın falan.
Yok be. Al. <laughs> Der demez.
Ben sana dedim derim adam içeri yollama diye.
<laughs> Şey olmaz sandım ya. Tele gidecek diye yaptım aşağıdakini aslında. Der demez gitti içeri ama.
Sok kanka öyle bir durumda.
Arkadan diğeri geliyor, panik yaptım ben.
Onu ben alırım. Sen zaten az değil mi oğlum?
Yo.
Spam'a devam, spam'a devam.
Oğlum bu adam çözdü beni amına koyayım. İkidir aşağı atıyor. Sek kafasına sek. Zaten o yaptığın şeyi stun cancel diyorlar. Niye?
Öyle bir şey demiyorlar lan.
Stun atarken spamla vuruyorsun ya, ona stun cancel diyorlar.
Ha evet o öyle. O doğru.
Bunu da geçen öğrendim ama. Bu da neymiş dedim. Bu bok yoluna gitti.
Res.
Jesus Christ. Ah siktir. Dokunamadım bile. Ne yaptın? Keserdik onu. Gerçi SP'si vardır. Değil mi? Ben gidiyorum.
Git. Resmi.
Yok. Şimdi belki olabilir. Hamile mi la bunlar?
Devam et kanka, atarsın.
Oğlum bu ne? Bu kadar fake yiyorlar mı şimdi?
Çok fena trollendiler yalnız ha.
Böyle manyak troll ettim yalnız.
Bir şey resleceksin sandılar. Ben de reste bekleyince.
Geçen de aynısı oldu biliyorsun değil mi?
Aynen.
<laughs> Sevdim ben bu taktiği ya. Oğlum öldün lan.
He, yok etti. Direkt kafanda olması gerekiyor topun. Dedim ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bilmiyorum. Bir şey düşünemedim orada. Top niye gelmedi bana?
Bilmem. Kafana bırakmaya çalışıyorum ama olmadı.
Kaydı. Ne alakaysa. Gerçi mantıklı. Ben yukarıdaydım, sen aşağıdaydın. Oğlum ya sokacağım şimdi.
Diğeri nerede lan? Aa buradaymış. Diğeri ne oluyor lan?
Hiç. Resmi.
Yok. Res.
Sen de gel. Oh.
Devrim kurtarıyor şu an beni amına koyayım.
Tabii oğlum. Aha. Çıkamamışız. Hı. Ah siktir be.
Güzel yapıyordun.
Gittim nereden çıktım topa. Ver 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 ver. <laughs> Adamın topa kaymasını bekledim.
Kalsana.
Alayım. Ne işimiz istediler ki?
Bilmem. Gelmeyecek galiba ya.
Gelmeyip ne yapacak? Top mu saklayacak ha? Top ne yapıyorsun? Çılgın hareketler yapma.
Ben şu ana kadar bunu 10 kez tutmuştum biliyor musun kanka?
Gelseydi.
Yo. Abi sen şaka mısın ya? Git geri.
Ben mi?
Yok çocuk.
Öldür gitsin ya. Öbürü orada bekliyor. Ne yapacak o? Bozacak ne yapacak?
Yapmaz ya.
Psikolojik baskı yapar oğlum. T'ye diyorum da bazıları küfür ediyorum sanıyor.
Öyle mi?
He, bilmeyenler var.
Sanat kanka.
Ben onu sokacağım da. Soktum. Öldün mü?
Ya attım.
Adam rese gitti, res bekledi. <laughs>
Sağlık olsun.
Kaç GB oldu diyor.
Ha merak ettim ben de şimdi. Tamam bu da 10 GB.
Puanlarımız 100 100 lan. Topta 5-5.
Ah çok güzel.
Az siktir. Topta 5.
100 100 5 5.
Güzel oldu.
Odaya adam girdi. Kastırdı.
Sağ olun.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Beğenmedim butonuna basmayı unutmayın. Eğer yeniyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Yorumları ateşlemeyi de unutmayın.
Allah'a emanet.